Beraber ıslandık bu yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey size hatırlatıyorum. Çünkü biz manevi değerlerine saygılı bir kadronun temsilcileriyiz.
Soruyorum, 5 yılın öncesi Türkiye mi iyiydi, bugünkü Türkiye mi iyi? Türkiye artık tüm dünyanın ifadesiyle bir cazibe merkezi, bir fırsatlar ülkesi. Nasıl oldu bu? Hortumlar gitti gitti, kesildi. Biz oylarımızı neye vereceğiz? Hizmete mi vereceğiz? Yoksa ideolojik kafa yapılarına mı vereceğiz? Bunlar tüy bitmemiş yetimin hakkı nedir ne değildir bilmez. Bu millet hala sizin bıraktığınız borçları temizlemekle meşgul. Baykal'ın halkına saygısı yok. Baykal'ın demokrasiye saygısı yok. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sayın Baykal, akşam konuştuğunu sabah unutur, bunu da bilin. Kaçıyor halktan, kaçıyor. Kaçıyor. Halka gidemez. Gidemez. Halka gittiği anda başına neyin geleceğini çok iyi biliyor. Bunlarda böyle bir şey yok. İşine aşk yok. Ülkeye aşk yok. Millete sevda yok. Bizde bu var. Bunu da bunu halledin. Kusura bakmasınlar. Biz Ankara'da oturma özürlü değiliz. Başbakanlık makamı, bakanlık makamı yan gelip yatma yeri değildir. Biz milletin efendisi değiliz. Biz bu milletin hizmetkarıyız. Farkımız bu. Biz onlar gibi öyle kuru sıkı palavra konuşmuyoruz. Ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız dedik. Ve size ne söz verdiysek bunları yerine getirdik. İş bilenin kılıç kuşananındır. Bu zihniyetleri sandığa gömeceksiniz, ben bunu biliyorum. Şimdi bu kardeşiniz de diyor ki yeter, karar milletindir diyor.